Videoyu alalım. Evet. Size göre felsefe nedir?
Şimdi bana göre mi?
Evet, size göre.
Felsefenin tanımı. Bana göre felsefe safsatadır ya. İnsanların bakın, insanların laf ile kandırılmasıdır felsefe. Yani birileri oturduğu yerde, masa başında veya bir şeyde, genelde felsefe üzerine iyi uğraş veren kişiler daha önceden filozof ya da işte felsefeci denilen kişilerin yazmış olduğu eserleri okuyorlar. Bu eserleri tabii farklı farklı kişiler bunları normalde kendilerinde yoğurup onlar da bir işte felsefe gibi kendi fikirlerinde kataraktan yine başka bir söz üretiyorlar. Yani lafla bir şeyler üretiliyor. Halbuki bir yaşam denilen bir şey var. Bizim yaşadıklarımız var. Yani masa başında veya teorik olarak konuşularak veya düşünülerek e, hallolamayacak meseleler var. Yani uyuşmayan meseleler var. Yani felsefe böyle ya, söz, lafla peynir gemisi yürütme gibi bir şey.
Peki.
Aristo'ydu bilmem, şimdi onları sorma da isimlerini fazla.
Ee, bildiğiniz filozof var mı? Varsa kim?
Ya e, onu araştırdım. İsimler benim hatırımda genelde kalmıyor.
Peki bildiğiniz bir sözü var mı?
Geçenlerde mezun oldum. Hı?
Bildiğiniz herhangi bir sözü var mı? Araştırdığınız kişilerin.
Ya onları ben yaşadığımdan dolayı e, şimdi hatırıma gelmiyor. Siz ipucu verirseniz ben devamını getirebilirim de.
Peki o zaman bilmiyorsanız sorun değil. Ee, hayat felsefeniz var mı? Varsa nedir?
E, işte hayat felsefesi değil bu. Hayat benim hayat gayem var benim.
Nedir?
E, hayat gayem benim e, sevgi, iyilik ve adalet üzere yaşamak. E, bunun olabilmesi için ölçü de şudur. Yapılması gerekeni yapılması gereken zamanda yapılması gerektiği şekilde yapmaktır. Yani <laughs> aynen.
Çok güzel. Ee, okullarda felsefe eğitimi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Felsefe derslerinde ben hep uyuyordum. Hikaye gibi geliyordu bana. Hatırlıyorum gençlik yıllarımdan. Ee, şimdi bakın, Aristo veya geçmişte işte filozof ya da felsefeci denilen kişiler milattan önce veya sonra yaşamış kişiler. O kişileri getirip İstanbul'da şuraya dikseler adamlar afallarlar, apışır kalırlar, otururlar böyle. Yani aslında günümüzdeki kişiler, insanlar, bakın siz de dahil, herkes aklını kullansa biraz hayata dair, hayata dair gözlemlese, e, bu tecrübelerini değerlendirse o filozof denilenlerden çok çok önde düşünceler üretebilirler.
Üretemiyorlar. <laughs> Şimdi farklı bir konuya giriyoruz. Neden? Sistem insanları boğmuş durumda. Herkes geçim derdinde, işte okul derdinde, diploma derdinde, iş derdinde. O yüzden üretemiyorlar. O zamanki kimselerin işi gücü yoktu. Adam hani zaten birbirlerinin öğrencisi oluyorlar ya, o okullara gidiyorlar. E, birinin yazmış olduğu kitaplara okuyor. Şimdi onun tespitlerini günümüze uyarlayabilir miyiz?
Yani uyarladığımız oluyor. Uyarladıklarımız oluyor.
Bakın, birebir uyarlanılmaz. Artı yani onlar olmadan da biz onları fark edebiliriz şimdi. Bizim imkanlarımız daha fazla. Mesela hani bu şey olarak değil de e, ben hayata dair bir takım düşünceler oluşuyor bende. Gözlemliyorum, ediyorum. Bir bakıyorum işte bu felsefe neyse işte deniliyor ya, o kişiler yıllar öncesinde benzeri söylemişler ama o söylediklerini şimdiye uyarlayamayız.
Doğru. Yani hayatımız el vermez aslında.
Tabii.
Türkiye toplumunda felsefenin yeri nedir? Bu konu hakkındaki fikriniz.
Ya şu anda herkes felsefeci. <laughs> Yani e, internetin e, düzeysiz kullanılması veya teknolojiye e, e, birden girilmesi diyelim, imkanların birden artması, kişiler bilgiyi sindiremeden çok bilgiye sahip olduklarını zannediyorlar. Aslında olmuyorlar. Yani internet ortamında bir şey okuyan kişi kendisini tamam tamamen o şeyi öğrendi olaraktan kabul ediyor, görüyor. Halbuki okuduğu şeyin doğru olup olmadığını bile araştırmış değil.
Araştırılmıyor.
Araştırılmıyor. Dolayısıyla kime ne sorsanız herkes her şeyi biliyor. Yani bir şey anlatmaya gelmiyor. Herkes felsefe, yani filozof olmuşlar ya.
Peki, teşekkür ederiz bizi kırmadığınız için.